Merhabalar, Çanakkale Ezine Güllüce köyündeyiz. Köye yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta böyle çitle çevrili 10.943 metrekare artı 3,5 dönüm ormandan kiralanmış yaklaşık 12 dönüm bir ceviz bahçesindeyiz. Şu anda ceviz bahçesine giriş kapısını arıyoruz. Yolu şöyle, aracınızla gelebiliyorsunuz. Ben daha henüz giriş kapısını bulamadım. Şöyle. Cevizler bu arada verimde 8'e 8 dikilmiş durumdalar. Damlama sulama sistemiyle sulanıyor. Su var. Elektrik de yakın olması gerekiyor buralara ama onu da bulduğumda size gösteririm. Bunlar 6 yaşındalar. Yaklaşık 250 kilo civarı şu an üzerinde bir ceviz olduğunu söyledi yer sahibi. Şöyle dönelim. Etraf orman, doğa manzaralı. Ben bir de girişi bulsam çok bakımlı, çok güzel bir cevizlik aslında. Şöyle ağaçlara da bakarsanız. Köye de yakın konumda. Bu da ıslaklık, şöyle suyun belirtisi diyeyim artık, ne diyeyim. Biz de bu riski göze almak istemedik. Yani sulama yapılıyor. İşte kavun, karpuzlar var, böyle çamur olur falan diye. Ama yol normal anlamında siz de görüyorsunuz. Çok güzel. Şöyle zaten normal ormanın doğası gereği oluşan pırnar ağaçları falan var. Öyle yani arazinin içerisinde değil, bunlar dışarısında. Arazi tamamen çitle çevrili bir arazi. Şöyle bata çıka bata çıka gidiyoruz. <laughs> Şöyle muhteşem bir manzara. Bakın. Şurası Ezine. Karşısı Kızılköy. Harika bir manzarası var. Evet. Kanalı görüyorsunuz, sulama kanalını. Suyla ilgili hiçbir problemi yok. Aman Allah'ım, nasıl akıyor. Burası çok güzel bir cevizlik, muhteşem. Şu akan suya bakar mısınız? Şöyle. Kapısı. Zaten arkadaşım girmiş, fotoğraf çekiyor. Merhabalar. Şöyle. Tekrar.